Takamura hazır olana kadar diğer ipuçlarını takip et veya bekle. Atla bakayım şuradan aşağıya. Şu ışınlanma mı lan? Varış noktası seç. Ana görev nerede? Ana görevler sarıyla şey olanlar. Ana görev falan yok. Şu ne kanka? Müşteri bulmanı istedi. Şu neymiş? Siber kasaba. Buraya gidelim abi.
Moving in. Prepare for cooler conditions.
Takamura diyor. Aa.
Parade will soon start.
Tören birazdan başlayacak.
I will wait where we met.
Önceden buluştuğumuz yerde bekliyor olacağım. İşte görev be.
By the stalls.
İşte görev be.
Just stay out of trouble, okay?
Tezgahların orada mı? Dikkatli ol, tamam mı? Geliyorum aga. Takamura aradı beni. Japon kent pazarı. Jefferson Parales. Kabul ediyorum kanka seni başkanım olarak.
V, how you doing, honey?
Bir.
Listen, got a golden opportunity for you.
Nasılsın hayatım? Bana bak. Sana piyango çıktı.
Word on the streets that when Wako says golden, it's usually a turd wrapped in crepe paper.
Duyduğuma göre Vako'nun piyango dediği şey genelde bir bokluk olurmuş.
It's a sticky situation.
Motoru getir. Evet evet. Motorum nerede? İşte.
So what's the spec?
Motor alayım önce. İşte dedik lan.
He's crazy!
Oğlum çıkın önümden. Buradan devam.
Perp been proven guilty?
Ev suçlu ölmeyi cidden hak ediyor.
Meaning he deserves to die, truly?
Do I look like a criminal prosecutor to you?
Savcıya benzer bir halim var.
What did he do exactly?
Ne yaptı peki bu adam?
I'm not a beat reporter either.
Muhabir de değilim. İşe alıyor musun, almıyor musun?
You want the job or not?
Şu an olmaz.
Sorry, got too much on my plate as it is.
Of course.
Of course.
So you give me a call when you change your mind.
Olsun, fikrin değişince bir halledersin.
Putting this one on hold for you.
Aynen öyle.
You're the only one I trust with it.
Senin için işi bekleyeceğim. Beklet benim için işleri. Şu an o işlerle ilgilenemem. Hızlanabiliyor muyum birazcık? Aga motor çok iyiymiş ya. Yo doğru. Tamam. 500 metre. 450 metre.
Arka lastik de çok güzel duruyor ha. 225 metre. Lan çık lan şıkı, bütün yolu kapatıyorsun. Arabayı gördün mü? Benim motor çok iyi be kardeşim be.
Stay out of the way.
Tamamdır.
We've just received word on a breaking story. A Kang Tao AV has crashed outside of Night City.
Evet abi. Çatı katı mı? Pazar.
The aircraft's thrusters were deactivated by sudden EMP discharge from a nearby damaged power station in Santo Domingo.
Pazarda buluşuruz Takamura'yla. Şu görevi yaparsak abi her işimiz çözülecek ya.
The emergency landing attempt proved unsuccessful. The passengers who survived the crash landing were met by a band of nomads. Fortunately, Kang Tao's surviving security personnel managed to fend off the attack without suffering additional losses.
Takamura'yla konuş. Şu adam tanıdık geldi mi?
The company has already announced a
Tam zamanında.
V, just in time.
the nomad camps.
Seni çok iyi gördüm Goro.
After the break, President Myers has released a statement on the flow of refugees from the Netherlands.
Hey, Goro. <laughs> Wow, you look like a million Eddies.
Is that so?
Gerçekten mi? Öyle hissetmiyorum ama.
That is not how I feel. I ate what you call a scat food.
Tek Pro Burger dediğin şeyden nasıldı, lezzetliydi?
Uh-huh. <laughs> And what you think, tasty?
<laughs> Tek Pro Burger.
Ask the people below.
Aşağıdakilere sormak lazım.
The parade will soon begin.
Tören yakında başlayacak.
I adjusted the data from Okada-san.
Okada-san'dan aldığım verileri düzenledim.
I advise you to examine it yourself.
Sen de bir incele derim. Ver bakalım.
To begin with, the malware works.
Öncelikle virüs çalışıyor. Beklediğimden çok daha iyi çıktı.
Truly, much better than I anticipated. Our eyes and ears are in the guard room.
Muhafız odasını göz altında tutuyoruz.
I observe the CCTV and I know where the sniper positions are.
Kameralara baktım. Keskin nişancıların yerlerini de biliyorum. Sıkıntı yok, bende de bir keskin nişan silahı var.
They are a trio. You must make each harmless before they do the same to me.
3 kişiler. Onlar beni etkisiz hale getirmeden sen onları halletmelisin. Hallederim.
There are many ways to reach them.
Onlara ulaşmanın pek çok yolu var.
The first is nearby. He should not be a problem.
İlki çok yakında sorun olmayacaktır. İkincisi biraz kötü, tırmanman gerekecek.
The second is worse. You will have to climb.
Üçüncüsü
As for the third, he hides on the footbridge over the street.
de sokağın üstünde bir üst geçitte gizleniyor.
We are here.
Şu an buradayız.
Hanako-sama's platform will stop here, close to the emergency exit we will use when all is done.
Hanako-sama arabası şurada duracak. İşiniz bitince yakındakileri acil çıkıştan çıkaracağız.
From these points, you will have a clear view of the parade, but the snipers will see things even better.
Bu törenden net görebilirsin ama keskin nişancılar da seni görebilir. Ne yapmam gerekiyor?
If they notice you, bang!
Fark edilirsen geçmiş olsun.
No more thing. If this sounds dangerous, consider that I must leap to the float, enter through a window and meet Hanako-sama face to face.
Daha dur. En kötüsüne gelmedim. Benim de arabaya atlayıp ufak bir pencereden girerek Hanako-sama'ya yüz yüze gelmem gerekecek.
The last is what I fear the most.
En çok da bundan korkuyorum.
Is all this clear?
Her şey net mi?
Are you ready?
We've just received word on a breaking story.
Plan's fucked beyond all recognition.
Plan boktanlıkla sınırları zorladı ama ben yine de buradayım.
Yet here I am.
I know, and I thank you for this.
Biliyorum. Thank you.
Activated by sudden EMP
Thank me once it works.
İşi halledince
discharge
Now get in position.
teşekkür edersin. Mevziden hadi.
power station in Santa
Very well. Wait for my signal.
Peki işaretimi bekle.
The emergency landing attempt
Stay safe, Goro.
Kendine dikkat et Goro.
The passengers who survived the crash.
Evet abi, sağlam bir göreve çıkıyoruz hep beraber. Hazır mısınız? Harbiden sağlam göreve gidiyoruz.
I am in position. The floats have started to move.
Mevziden tornadolar ilerlemeye başladı.
Remember to be careful or you will face Arasaka drone.
Dikkatli ol yoksa Arasaka dronları başına düşür.
I also spotted the netrunner in an Arasaka uniform.
Arasaka üniforma gibi AGZ'ler tespit ettim. Bir yerlerde gizleniyor.
She is somewhere hidden.
Okay, good to go.
Tamam, hazırım.
Then let us begin. You must reach all snipers before Hanako-sama's float appears.
Keskin nişancı etkisiz hale getir.
Are you fucking crazy? Hey, what's going on? Why'd you shut the elevator? What the shit?
Abi ben keskin nişancıları nasıl etkisiz hale getireceğim? 50 metre.
It is the sound of a flame.
Bak şunu. Bir dakika.
Saburo
Ha, onlar beni zaten yönlendiriyormuş.
1 month fighter jet
It'll be beautiful. Just to watch it.
Burada mı?
Saburo Arasaka, pilot of the Third Squadron in the rank of Master
Oh, shouldn't even be out here. Back inside.
Yok lan.
Sergeant.
You are close.
Found
You are close. He's almost in front of you. He's watching the crowd, not his back.
Oh no, what hit him?
Saburo Arasaka, pilot of the third squadron in the rank of Master Sergeant.
Yeah, we found it. Yeah, right.
Found
No, they won't hurt him. He's in one of our cells. I know he's a specialist.
Visionary. My father. These words are not for his sake. Member of his family or for his business associates. They are for his enemies. And it is no wonder that I am here.
It was 50 years ago in Night City that our enemies showed their true colors. A cowardly act of terrorism that consumed 4,000 lives. The lives Arasaka Corporation. The lives of Night City. Arasaka Tower crashed. And yet it fired each hour over the rooftops in Christ one.
Attention all units. I have suspicious activity in Sector 3C. Bearded junkie next to the balloon stand.
Towers our
See to him. Patrol, hold position! Balcony 2 floors up.
Father fell victim to an equally cowardly act of violence.
Woman in red. I think she's armed. Abort. I repeat, abort.
It was an act of violence aimed at the world of
To grab the room close.
Now you must leap to the balcony by the green arrow and take the elevator there.
values which we all share. As Night City is its witness, the Arasaka Corporation shall rise
Take the footbridge at the top to cross the street.
Ne diyor?
from this ordeal stronger than ever before. 50 years. This is happening here and now.
Buradan gideceğim. İlkini çok heyecanlı.
They killed Tom and didn't even bother releasing his body.
Nereye çıktı? Keskin nişancı etkisiz hale getir. Bir kat daha mı yukarı çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Tabii şu yukarı çıkmam lazım. Aynen.
Catwalk don't look too stable.
Selamünaleyküm.
You sure Takemura didn't plant a little whoopsie-daisy for you?
Fuck! Almost fell.
Carefully, you must not draw attention.
Oh lan.
Told you so.
Ben demiştim.
Silence is not golden.
Bu ne?
It is the sound of a
Exit.
You will have to get down somehow.
Bir şekilde aşağı inmen gerek.
Just be careful.
on the
Dikkatli ol.
Yes, just so. Don't rush. I need you alive, not the corpse below.
Acele etme. Bana canlı lazım.
Saburo Arasaka. Ours is a third squadron in the rank of the Mafia Third Founder, the largest ever contractor in history. Soldier, industrial,
İniyoruz bakalım aşağıya. Bir şekilde.
visionary, my father. These words are not for his friends, members of his family, or for his business associates.
Lan.
They are for his enemies. And it is no coincidence that I utter them here in this city. It was 50 years ago in Night City that our enemies showed their true colors. A cowardly act of
Just a few Feet more and he's yours.
The lives Arasaka Corporation continues to be a major. The lives of Night City. Arasaka Tower crumbled.
Tamamdır.
And yet its spire still towers over the rooftops and skyscrapers.
Üçüncü. Üçüncü keskin nişancı nerede?
Its towers more powerful and enduring than ever before. Recently, my father fell victim to an equally cowardly act of violence.
Şurada bir yer bombası var. Tamam. Mesajlar. Sevgiler ve arkadaşlar hizmetleri. Ne oldu lan?
What the soldier said. Target down.
Hedefi indirdim.
Good words to hear.
Harika.
You will find the door to a staircase at the end of the room.
Odanın sonunda merdivenden açılan bir kapı bulacaksın.
It's the shortest way to the next sniper. He positioned himself high.
Keep it posted.
Tamamdır. Başka şansım yok herhalde. Koşarak geleceğim.
P, it is order again. Listen.
We have to announce that public safety has been compromised.
Oo. 3 canım kaldı ama.
She must be extracted. At once. Arasaka is fully capable of protecting its principles. Ask your boss what he values more.
Ne yapacağım?
The Arasaka image or his sister's life.
Ne yapacağım? Yukarı çık diyor bana.
The situation is in hand. Over and out.
Did you hear? They know something. Perhaps much. We must hurry.
Neutralize him! Keep firing, goddammit!
Aga.
Unit 5!
Dur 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 dur. Aga bas. İşler karıştı aga. Hayır hayır hayır, bağlantıyı kes. Hayır. İşim yok sana.
He's hit!
Aga be.
Try to reach the maintenance area. You can climb up something. And if that doesn't work, you can use the footbridge to your right.
Watch out for the float jets, unless you intend to get cooked.
Evet.
I will keep my head low.
Herhalde çatışmayı bitirdim herhalde diye düşünüyorum Ege. 5 metre karşıda.
Those pipes look strong.
Enteresan.
Try to climb them.
Borular sağlam görünüyor, tırman. Tırmanırız. Her şeyi bize yaptırıyorsun ama umarım işin zor kısmını sen yapıyorsundur yani. İşin zor kısmı bu değildir inşallah. Bir daha. Yani bunlar patlayıcı olmuşlar. Evet abi, nereye çıkıyorum? Şantiye balkon. 18. balkon burasıymış arkadaşlar. Şantiye çıkıyorum. Vay be, görev iyi gidiyor ha. Zor görevdi yalnız arkadaşlar. Sen bir dur bakayım. Başka. Yukarıda iki tane var. Nasıl geçeceğim oraya? Kilitli. Şuradan gideceğim anlaşılan. Tamam. Şimdi nereden sıkıyor lan bana mermi?
Roger that. White jacket. Confirmed. A hostile agent. Wait, why are two posts not responding? Have they withdrawn? Reconnaissance required.
Well, that will be all.
Öl lan, öl öl.
Yes, apparently. Well done.
Sıçtık yalnız. Dur bakayım. Envanter şu tabanca yerine ne var aga? Şunda güzel mermi varmış. Aldım seni.
Problem remains.
And that is...
The Arasaka network.
Tamamdır.
She has taken control of all the networks. You must get rid of her. We'll not be able to hijack the float otherwise. She hides in an unfinished apartment building near to the second sniper's nest.
Ne diyor? Tamamlanmış bir binanın içinde saklanıyor.
Okay, on my way.
Tamam ama abi yoldayım. Agezer ulaş. Bir de Agezerimiz var anasını.
Aga A gezerler çok sıkıntılı oluyor. Çok zahmetli oluyor ben. Fuaye. 21. balkona geri mi dönüyorum? İkinci A gezerinin yanındaymış. Ha, ikinci keskin nişancının yakınlarında bir yer. O zaman yapacak bir şey yok. Fuaye'deydim ben zaten. Şimdi 21. balkona geri dönüyorum. Keskin nişancıları temizledim abi. Bir tane A gezer kalmış. O A gezeri de indirmemiz lazım. Oha. Bu ne lan? Bu ne lan? Dur dur
Oh shit, not good.
şu an olmaz. Dur. Tamam.
Now, V, I have her attention. Pull out her link.
Been on a while. Time for a break.
Biraz ara vermenin zamanı geldi. O ne lan? O ne?
Fuck!
Oo, selamünaleyküm.
Of course you're here!
Oo. Oo. Lan oğlum. Aga dur dur tamam tamam tamam. Özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim. O ne ya? Nereye gitti bu? Gel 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 aşağı gel aşağı gel. Yok oldu. Aga. Bu adam beklentilerimi aşıyor ama bak. Aga be. Aga bu nasıl bir kapışmadır be. Aga bana işte böyle bir kılıçlar lazım. Bu nedir ya? Sallıyor o da. Bu odaymış he. Demek ay lan Nakamura'yı, Takamura'yı düşünemiyorum ya. Bu böyle var ya. Oh. Uçtu gitti yine. Devam ha. Yaratıcınızı bilmem ne falan filan. Neredesin lan?
Nerede bu? Odayı halt et. Odayı halt edeyim de oda nerede? He? Hayret. Odaya bak, mermiden hızlı odaya. Oda? Şinet demene gerek yok kardeşim, gel. Yiyorsa gel. Şinet diyordun, ne oldu? Yalnız bir şey söyleyeceğim Takamura. Bütün işi ben yapıyorum. Fark ettim bilmiyorum ama. Ya kaçtın mı gene? Oğlum çekirge gibisin lan. Gel lan gel. Hadi gel bakalım. Arasaka. Gel hadi gel. Gel bakayım bir Arasaka kılıcı. Ne oldu? Ya iki tane skillim var. Gel bakayım. Oo çok vurdu. Şinel mi? Of. Tamam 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 tamam. Komboya girdik ya. Aha 137. Arasaka gel lan. En iyisi defans saldırıdır oğlum. Gel lan Arasaka gel. Sana bir keskin atayım gel. Bak bak nereye kaçtı gitmeye bak. Fink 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 kaçtı oralara gitti. Gel oğlum gel, korkma.
Gel gel korkma, gel gel gel. Ya Arasaka ha.
Sorry, Oda.
Geber lan.
No.
Brought this on yourself, too.
Sen bunu kendin istedin.
No, you didn't have to.
Hayır, buna gerek yoktu. O da aynısını yapardı.
He'd have done the same to me. You saw it.
I will remember this.
Bunu unutmayacağım.
There should be nothing standing in your way now.
Artık önümde engel kalmadı. Devam edebilirim.
We press forward.
Aga be. Bağlan. Odayı öldürdük aga. Boss vurduk be.
Okay, Preem. Online and in the system.
Tamam süper. Çevrim içi ve sisteme girdim.
Hanako's inside.
What is she doing?
Hanako içeride.
Trying to call someone, I think.
Try to listen.
Sanırım birini arıyor. Onu dinlemeye çalış.
Do not forget to disarm the alarm. I must be able to enter.
危険だと警告されたの。小田とも連絡が取れないし、何か変だわ。
パレードを中止すれば弱さを露呈し たと思われる。
Eğer kutlamayı iptal ederse insanlar bunu bir güçsüzlük olarak.
弱 さ誰の？
Güçsüzlük mü?
あなたの。
Kimin? Senin mi?
俺たちだ。
私が参加したのは あくまでもお 父様を 追悼するため。
Sizin. Bunu yapmayı sırf babamdan sonunu anlamak için kabul ettim.
操り人形になるた めじゃないわ。
Şimdi ise seni kullanılmış gibisin.
この見せ物で はみん な に 役割がある。
Bu gösteride herkesin bir rolü var Minako. Bunu sorun etmiyor mesela.
美智子は文句を言ってないぞ。
Michiko.
だがお前が言うなら 中 止してもいい。
Ama seni de anlıyorum. Buna bir son vermemiz bir lafına bakar.
全部やめだ。お前 の安全 が第 一だからな。
Senin güvenliğin her şeyden önemli.
兄さん、やり終えましょう。
ありがとう、花子。
Törenin sonunu görelim. Teşekkürler Hanako.
せっかくの 式典だ。
Böylesine sıcak bir töreni yarıda kesmek hoş olmazdı.
やり終えなければ悔いが残る。
Goro, all systems jammed.
Goro tüm sistemlerine geldi.
It's now or never.
Ya şimdi ya hiç.
お父様、
Babamız için. Aha Goro geldi.
花子様、お許しを。
あなたは
どうか話だけでもお聞きください。
Aslında sizden tek istediğim beni dinlersin.
三 郎様は
父のことを口にしないで。
Babanız.
これが俺にできる最後のご奉仕なのです。
Babanız için elimden gelen son şey.
三郎様の死について真実を 明かすことは、花子様、無礼を 働きたくありません。
Size onun ölümünün ardındaki gerçeği açıklamaktır. Lütfen sonra. Beni buna zorlamayın.
しかし、V、ラン。
V koş.
Shit! Shit!
Bok yedik. Bok yedik.
Shit!
Bok yedik.
He shot her.
Well, now we're really fucked.
Bok yedik.
Knew we couldn't trust him. What happened to keeping him on his leash? We'd best Delta the fuck out of
Hadi bakalım. Bir yere atlayacağım değil mi?
Tören alanı. Tören alanından kaç. Tamam, gidip alacağım.
V, are you secure?
İyi.
Yeah, for now.
Şimdilik evet.
Lost your fucking mind?
Kafayı mı yedin lan?
There's no time to explain.
Açıklama vaktim yok, buluşmalıyız.
We must meet.
Aga be, neredesin?
Where are you?
An abandoned apartment block on Vine Street, second floor, number 303.
Vine Caddesi'ni terk edilmiş apartmanın ikinci katı. Numara 33. 333.
Knock 4 times.
I look okay to you?
Hurry.
We're about to go live.
Acele et. Aga burada kesiyorum. Burada bu bölümü bitiriyorum.
1. This is Jillian
Acele edip Takamura'nın yanına gideceğim. Arasaka'nın kızını kaçırdı manyak deli.
live where a commemorative in honor of Saburo.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.